Bugün Azra'nın kanalını ele geçiririm. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün kinetik kum oynayacağız ama uzatmadan böyle bir oynayacağız sizlere.
Evet.
Sonra bir şeyler yapacağız böyle.
Ya ne yapıyorsun?
Ne bileyim kesiyorum işte. Neyse dayayalım. Hemen dayadık.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım oynamaya başlayalım.
Ben direkt başlamıştım zaten.
Oo, ya yere akıtacaktım öyle. Bunu çekelim de.
<laughs> Sonra belki bir gün arkadaşlar video çekemedik çünkü biz geç geldik.
Görsün kanal.
Yani geç gittik denize, o yüzden video çekemedik.
Evet. Evet.
Üzülüyorum, üzülüyorum, üzülüyorum da üzülüyorum, üzülüyorum.
Birlikte gelecekti video. Ama gelemedi yani. Arkadaşlar bu arada benim bir tane daha kanalım var. Azra Şener'de. Onu da gidip abone olun. Yakında o kanaldan Hazal'la birlikte video atacağız. Bu kanalda ilk videom olabilir. Ama benim zaten bir kanalım vardı öncelerden.
Benim de var.
Evet, onda abone olabilirsiniz. Adı ne Hazal?
Adı
Hatırlamıyorum ya.
bilmiyorum. Çünkü Elif arkadaşım yazdı.
Hazal, Hazal. Siz Hazal yazın bir YouTube'a bakın. <laughs> Eğer Hazal'la...
Hazal yazınca çıkmıyor işte. Kanalın ismini bilmediğim için Hazal yazınca büyük biri çıkıyor.
He. Neyse arkadaşlar, bu arada Hazal'da daha çok video gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanala abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Çok seviniriz. Hazal ne yapıyorsun? Bu arada bundan böyle şekiller mekiller yapamayacağız. Oyun hamuru gibi böyle bir şeyler yapamayacağız. Sadece böyle rahatlatıcı video amaçlı oynayacağız ve sonra böyle e, intro intro yapacağız değil mi? Ama introları başa koyamam. Çünkü yani başa koyma gibi bir yetkim yok. Intro yapacağız. Belki yani o kadar geliştirince kendimi o başa böyle montajda introyu koyarım. Yaptığımız introyu bir yapalım da bu video içinde izleyin, introyu başa koymam lazım çünkü introyu. Yani böyle Azra Şahiner, Hazal Azra Şahiner yazsın böyle bir zahmet oraya yazdırırız. Yani introyu başa koyabilirsem hemen de ümitlenme Hazalcığım.
Ben de aldım gittim vallahi.
Dinlemiyor bu beni. Uyuyor böyle. Neyse arkadaşlar.
Hopiş hopiş. <laughs>
Şimdi biraz oynadıktan sonra ne yapacağız? Geçeceğiz hemen introlara. İki tane intro.
Ve bir gün sonra da ne yapacağız? Sulu boya veya bu. Ama yeşilin çok fazla boyamıyor. İğrenç boyuyor. O yüzden sulu boya.
Tamam, bunu bilmeleri gerekli değil. Bunu bilmeleri...
Sulu boya yapacağız yani.
Sulu boya yapabiliriz. Deniz videosu gelebilir.
Kafana dökeyim mi?
Hayır. Hadi gel Nilo'yu mahvedelim.
Hayır.
<laughs> Video içerik olur.
Intro çok güzel olacak. Benim aklıma bir intro geldi.
Ama o intro ama o introyu başa ekleyemem yani. Intro demek böyle başta çıkan bir şeyler demek.
Evet.
Yani ben tam olarak bilmiyorum. Onlar demek ama introyu başa koyamam <laughs> yalnız, onu bil.
Niye?
Öyle bir şeyim yok. Yani yetkim yok. Yapmayı bilmiyorum. Yapsam yapacağım böyle. Bir daha Azra, Azra ile Hazal yazar üstünde böyle yazılarda. Introya yani. Ama introları izleyince kamera arkaları da olacak. Bir de ne biçim intro falan demeyin. <laughs> Tamam mı? Ne biçim intro falan demeyin arkadaşlar. <laughs> Bir de
Arkadaşlar bu arada babasının telefonundan çıkıyoruz. Normalde annesinin. Bu arada benim bir tabağım vardı ve kayboldu.
Hazal tabağın orada olduğunu herkes gördü. Gel kız Hazal, kamerada gözükmüyorsun. Kamera boş, beni çekiyor sanki. Gel be. Yanaş ya. İkiniz de görsün.
Heh, burada buldum sonunda bakın.
Dur iki dakika bir şey yapacağım.
Gömelim istiyorsan telefonu. <laughs>
<laughs> Evet, telefonu gömün. Ay, aynen öyle yapmaya çalışıyordum böyle. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen biraz oynayacağız. Introları ne zaman geçeceğiz?
Introlara az sonra geçeriz.
Evet ama ilk önce ellerimizi yıkayacağız. Çünkü bu kinetik kum yapışıyor arkadaşlar.
İlk önce ben yıkayacağım çünkü küçükler.
Önden değil. Büyükler önden değil. <laughs> Mesela ya tamam ya, Allah Allah.
Hayır küçükler.
İki tane tuvalet, iki tane tuvalet var.
Çünkü küçük.
<laughs> Birimiz orada, birimiz orada yıkarız işte. Ne kavga ediyoruz ki?
Evet.
Ve Miço var. Miço'yu göster. Miço'yu göster.
Sen göster ben oynayayım böyle mücür mücür.
Miço kuşları. Ne haber Miço? Miço. Minnoş Miço. Oy. Ya Hazal nereye gitti? Hazi. Hazi neredesin?
Ee, kızartma gibi böyle yağlı olmuyor ya, o yüzden güzel.
Hazi. Arkadaşlar Hazal'ı bulamıyorum. Hazal. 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 Arkadaşlar Hazal Hazal. Ay Allah. <laughs> Hazal bu. Neyse arkadaşlar geçelim iki dakika Miço'yu gösterdim. Sen hemen kaçmışsın kız.
Wow! Bakın arkadaşlar bakın. Bakın.
Tamam.
Şımlaya.
Cıvıtma işi Hazal.
Arda.
Arda.
Sana diyeyim. <laughs>
Arkadaşlar. Ya tamam Hazal, sen de cıvıtma işi.
<laughs>
Oyna doğru düzgün kumunu.
Tamam kafamdaki.
Ay.
<laughs>
Hazal bak videodayız. Cıvıtma işi, cıvıtma hadi. İşin tadı kaçtı artık.
Vay.
Bana komik gelmiyor bu.
Al. Al. Kes. Al kes.
Kesin. Introları geçecek mi Hazal?
Geçelim bence.
Uuu. Tamam.
Tamam ya.
Hadi introlara geçelim. Şimdi gel. Ellerimizi yıkayacağız. Ellerimi yıkarken ben kendimi çekeceğim. Kamera bende dursun. Ben buraya gidiyorum.
Evet, ilk önce ben yıkayacağım ellerimi. Ve o zaman
Yeah. Introda böyle bir şey olsa olur mu?
<laughs>
Introyu da böyle bir şey yapalım. Introyu da böyle bir şey yapalım, tamam mı?
Tamam.
Buldum introyu, sana söylerim.
Ben de buldum. Wow, diyor ki Milda.
Tamam, cıvıtma sen.
Vay.
Sen tut bu kamerayı. Yeter yeter işin.
Hayır, ben yıkıyorum daha. Evet arkadaşlar. Gombili gombili vallahi. Kadda kaçtım. <laughs>
Tamam yeter, ben yıkıyorum. O.
İstiyorsan kamerayı öldür.
Sen gir içeriye.
Hayır.
Aa.
Ben seni tutayım mı?
Hayır, tutma tutma sen tutma.
Vay.
Timim az iş, alacağım kamerayı buradan, dur. Aldım şimdi.
Baba, baba.
Introlara Introlara geçelim istersen Hazal.
Evet, geçelim.
Tamam, buldum introyu. Söylemiyorum, kamera arkası da olacak, hadi. Intro olmadı. Baştan yapıyoruz.
<laughs>
Ya ne ya ne gülüyorsun?
Ya gözükmüyor.
Gözüküyor bal gibi.
Ya bakın.
Ye- yeniden çekeceğiz şimdi.
Ya kaç.
Dönüp durma kızım, yerinde dur.
Ya kaçma sen de.
Tamam. <laughs> Tamam tamam. Intro denemeleri.
Intro oldu. Hazal mutlu. Intro oldu. Hazal mutlu. Neyse hadi bakalım. Şimdi diğer introda Hazal'ın planladığı intro. Hadi ona geçelim.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar bye bye.
Bye bye.